Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Survival Games oynayacağız. Evet arkadaşlar, Survival Games'e devam ediyoruz. Lütfen like atmayı unutmayınız. Craft serverındayız, Para 72 adlı map'teyiz. Lütfen video like atmayı unutmayınız. 10 like üzeri geldiğinde benden daha çok video göreceksiniz. Evet arkadaşlar, ben bir hafta, bir buçuk hafta hatta daha bile fazla olabilir arkadaşlar ve ara vermiştim. Geri döndüm şimdi. İnşallah özlemişsinizdir benim. Geri döndüğümün şerefine güzel bir like gelsin. O zaman <laughs> kavga ettik arkadaşlar, ben açayım, o açık değil. İşte böyle zamanla savaş edecektik işte. Son zamanlar arkadaşlar bayağı reis reis kavga oldum. Yani o bana küfür etmiş, ben ona küfür ettim. Ben sonra gördüm, o da sonra gördüm. Bayağı salak bir kavgaydı. Yani sizin anlayacağınız yani boş yere gibi bir şeydi. Ben bu kadar taş şeyi ne yapacağım? Kılıcım mılıcım ne yapacağım? Şöyle. Taşımı koymayacağım çünkü bilmiyorlar paylaşacağım. Yani Flight benim paylaştığı böyle bir sürü toplanmış taşın arasında taş oluyor. Yani iki tane taşım girmedi. O yüzden çok üzülüyorum ki link veremeyeceğim size. Gerçekten ben de şu an çok üzüldüm. Keşke verebilseydim şu like açarsan. Arkadaşlar lütfen beni kırmayıp like eksik görmeyin. Zaten izlenmelerimiz düşük yani 40 aboneye göre en azından iki kat daha eksik. Çok gerilemez ama arkadaşlar birazcık eksik. Hatta çok az yani. İmkansıza göre yani. Şaka yapıyorum arkadaşlar, yani bir haftalık videomuz güzel bir 20 izlenmeyi geçiyor bir haftada ama işte bir haftayı ben önce niye bir 40 izlenme falan olmuyor, ben ona üzülüyorum ve hani sadece izleniyor videolar arkadaşlar. Konuda zaten bu, yani siz izliyorsunuz sadece ve fikir yürütmüyorsunuz. Abone olsanız arkadaşlar daha çok benden bizden video göreceksiniz. Ama siz diyorsunuz ki aha ben bunu beğenmedim diyorsunuz. Abi reis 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 reis. Abi şaka mısınız? Evet arkadaşlar, ben ikinci oyuna girip geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci partiyle devam ediyoruz. Bir dakika, kayıt başlamışım. Başlamış arkadaşlar. Bir kontrol ettim. Bu arada çok sesim fazla gelmiyorsa ben bağırırım diğer videoda, bakarım kayda. Konumu da zaten biraz önce açıkladım. Yani siz izlemek için izliyorsunuz. İzleyip de beğendiyseniz abone olmak için değil de sadece izlemiş olayım. İzlenmek kazansın diye adam. Öyle bir şeyimiz var. Adam rotamı alacak büyük ihtimal benim. Ama ben tabii ki de izin vermeyeceğim reisimize. Evet, adam oradaki chest'i almayı seçtim. Tercihleri de tabii ki de herkesin kendi tercihi, oyun kastı. Evet, ay adam bana combat oldu. Gitti orada tertemiz adam varken 2 2 2.
Geliştireceğim sadece. Arkadaşlar çok şaşırdım. Abi double chest almak istiyorum. Evet. Targetlanmadı. Gerçekten helal olsun arkadaşımıza. Bu arada videoya selam. Açsana. Videoyuz. Sonra geliyor target ediyorlar. Şimdi ben videoyu çıkartmışken ilk elimden. O kadar konuşmuşken ben bu video atmamazlık yapmam. Bu eli zaten kazanmak istiyoruz. Render yapacağım mı? Kayıtlara abi bakarım arkadaşlar. Yani güzel bir video olmuşsa yaparım render'ı. Ama çok toparlayacak bir şeyim yoksa arkadaşlar yapmam. Değmez çünkü. Yani biz niye göre render yapıyoruz? Onu söyleyeyim ilk baş. Hem konuya başlamışken de ilk baş başladığım çok olan bizim için önemli. Ben koyamıyorum. Ben mesela rendercıda koyacağım. Yani YouTube'da koyamıyorum. İnşallah şeylik olan kurtulur. Bu arada inşallah kayıt durmaz arkadaşlar. Video biraz uzun sürebilir. Bakalım ben bir durmaz inşallah. Videoyu hemen bir haftaya yükleyeceğim arkadaşlar. Bir hafta içinde. Efsane uyuyan efsane uyuyan efsane efsane efsane. Efsaneyiz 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 efsaneyiz. Uyuyan efsaneyiz. Kesin kaçaydım adam gibi. Arkadaşlar adamın hiç kılıç çıkartacağını zannetmedim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. İki oyunda kazanamadım. Malca ölüşler yaşadım. Ben birazcık daha konuma devam edeyim. Bu arada ne yapalım? Ne girelim? Bir tane Skywars girmek istemiyorum. Boş verelim. Ne yapalım arkadaşlar? Ben şu konumu daha yapayım. Evet arkadaşlar, siz izlemek için izliyorsunuz yani. İzleyin bana yesin. Adam da izleyici kassın manasında yapıyorsunuz. Siz abone olmuyorsunuz ki bakın. İzleyip de abone olanların yarısı buradan gelsin yorum atsın. İzleyip de diyelim siz bizi izlediniz ama abone olmadınız. Bunlar yorum atsın. Abone olanlar pardon. Yani biz size zorla abone olun demiyoruz. Ama abone olun yani izliyorsanız, her videomuzu izliyorsanız, kötü yorum ya da iyi yorum atıyorsanız o zaman ona da bir karşılık olarak lütfen abone olun. Biz size yorum atıyoruz. Kötü yorum attıysanız biz de size kötü yorumla karşılık veriyoruz. Videomu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu arada kayıtçım Bandicam. Neyle kayıtladım derseniz ise arkadaşlar şeyle Keymaker'la. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmediyseniz ise dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi dislike'lar da mutlu ediyor. Demek ki videoyu izlemişsiniz ki dislike atıyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.